Merhabalar. E, otizmli çocuğumla konuşma çalışmalarına başlıyorum. Giriş bölümü. E, otizmli e, çocuklarımız iletişim kurmadıkları için, kendilerini iletişime kapattıkları için çevrelerindeki sesleri ve kelimeleri taklit etmeleri ya hiç yoktur ya da yok denecek kadar e, azdır. E, otizmli çocuklarımızın e, iletişime kendilerini kapatmalarından ve konuşmaya istekli olmamalarından dolayı daha önceden planlanmış ortamlarda e, çocuklarımızla konuşma çalışmaları yapmamız ve onlara model olmamız e, gerekiyor. E, konuşma çalışmalarına e, başlamadan e, önce çocuğumuzun bu çalışma için e, hazır olması gerekiyor. Nasıl hazır olabilir? E, bu çocuğumuzun e, çok sınırlı sürede olsa e, göz teması kuruyor olması gerekiyor. E, oturma süresinin biraz artmış olması gerekiyor. E, ve üçüncü olarak da taklit etme becerilerinin çok iyi olmasa da e, taklit yapabiliyor olması gerekiyor. Çünkü e, çocuğumuza karşılıklı konuşma çalışmaları yaparken e, bizim ağzımızın, yüzümüzün, dudağımızın ve dilimizin e, aldığı şeklin aynısını yapmasını kendisinden talep edeceğiz. E, oğlumla konuşma çalışmaları yaparken e, ben ayna karşısında yapmayı tercih ettim. Oğlumla e, ikimiz e, birbirimizi görebileceğimiz büyük bir ayna karşısına geçerdik. Ben yine bu çalışma sırasında yerde oturmayı tercih ettim. E, oğlum çok hareketli olduğu için e, yerde oturup yine bacaklarımı açarak oğlumu bacaklarımın arasına oturtur ve bacaklarımın arasına sıkıştırırdım. Ve oğlum her gitmek istediğinde de e, bunu oyuna çevirir. Oğlumu severek tekrar çalışmaya dahil eder ve e, çalışma süresini her defasında biraz daha uzatmaya çalışırdım. E, yerde oturarak e, çocuğumuzla çalışmak e, esnek bir çalışma ortamı sağlıyor. E, çocuk kendisini ders çalış, çalışıyormuş gibi hissetmiyor. E, fakat e, olumsuz tarafı e, çocuk yerde çalışırken canı her sıkıldığında e, çalışmayı yarıda bırakıp gitmek istiyor. E, bunun önüne geçmek için de daha önce bahsettiğim gibi e, daha önceden e, çocuğunuzun hareketsiz oturma süresine göre üç, beş veya yedi dakikaya e, telefonunuzu ayarlarsınız, alarmı kurarsınız ve çocuğunuza bilgilendirme yaparsınız. Telefon çaldıktan sonra seni bırakacağım dersiniz ve telefon çalana kadar da e, oturmasını talep edip oturmasını sağlayabilirsiniz. E, konuşma çalışmalarına başlamadan önce E, oğlumla karşılıklı e, yüz masajları yapardık ve oğlumun dilini hareketlendirmesi için bazı uygulamalar yapardım. E, oğluma e, benim gibi yap diyerek ayna karşısından göz teması sağlardım. Ve daha sonra ben yanaklarıma dokunarak dairesel hareketler çizerdim ve oğluma benim gibi yap derdim ve elleriyle yanaklarına dokunup dairesel hareketler yapmasını isterdim ve daha sonra ellerimi e, oğlumun ellerinin üzerine götürerek e, dairesel hareketler çizerek e, masaj yapmasına destek olurdum. Daha sonra kahvaltılık e, kavanozdaki çikolatalardan e, bu doktorların kullanmış olduğu e, küçük tahta spatulalarla e, oğlumun damağına bir parça çikolata sürerdim ve daha sonra bu çikolatayı diliyle yalamasını isterdim. E, aynı çikolatayı e, yanaklarının iç kısımlarına, dudaklarının iç kısımlarına da sürer, yalamasını isterdim. E, bu çalışma tamamen e, çocuğunuzun dilinin ucunu ve dilini hareketlendirmektedir. Bu çikolatayı e, dudaklarının kenarlarına, ağzının kenarlarına da sürer. Aynı şekilde diliyle yalamasını isterdim. Dikkat ettiyseniz sürekli dilini hareketlendirmeye e, çalışıyorum. Tabii bu çalışma oğlumun çok uzun, hoşuna giderdi ve çok eğlenirdi. Bu e, dil ve yanak masajından sonra e, oğluma e, kendisine e, sesli harflerle e, çalışacağımızla ilgili bilgilendirme yapardım. E, Ben önce sesli harflerden e, çalışmayı tercih ettim. E, Çünkü sesli harflerin e, taklit edilebilmesi e, diğer sesli harflere göre biraz daha e, kolaydır. Çünkü çocuk e, dışarıdan direkt olarak ağzının almış olduğu şekli e, görüp daha kolay taklit etmektedir. Ben çocuğuma bilgilendirme yaptıktan sonra şimdi seninle sesli harfle çalışacağız diye bilgilendirme yapıp A sesine başlardım ve A sesi A dedikten sonra A'yı uzatırdım oğlumun dikkatini çekecek şekilde A, A, A diye ve aynısını yapmasını sağlardım. Daha sonra E sesine geçerdim. E sesinde de aynı şekilde E diye uzatır ve daha sonra E sesinde alt dudağımızın e, biraz daha almış olduğu gerginliği oğluma hissettirirdim. Kendi yüzüme doğru çevirirdim yüzünü e, ve oğluma A'dan E sesine doğru geçiş yapardım. Önce A der, sonra E derdim ve E derken e, alt dudağım biraz daha gergin olduğunu oğluma hissettirirdim. Bir eliyle benim yüzüme, bir eliyle de kendi yüzüne dokunmasını ve E demesini isterdim. Daha sonra I sesine geçerdim. I sesine geçtiğinde de aynı şekilde e, oğlumun ayna karşısından benim gözlerime, Ve ağzıma bakmasını isterdim. Ve I sesi derken de dişler biraz daha kapanıyor ve çene biraz daha gergin bir duruma geliyor. Aynı şekilde oğlumun da bunu hissetmesini isterdim. Kendi yüzüme doğru çevirir ve oğlumun benim çeneme, ağzıma dokunmasını isterdim ve aynısını yapmasını isterdim. Sonra İ sesine geçerdim. İ derdim. Sonra İ diye bunu uzatırdım. Daha sonra O sesine geçerdim. Zaten O sesinde çok belirgindir. Ağız dairesel bir hareket, dairesel bir şekil alıyor. O diye aynı şekilde aynı sesi oğlumun çıkarmasını isterdim. E, dikkatini çekecek şekilde uzatırdım ve oğlumun da aynı şekilde uzatmasını, aynı sesini çıkartmasını talep ederdim. Ö sesi Ö diye. Sonra U sesi U. Sonra öpücük vermesini isterdim. Öpücük verir gibi yap derdim oğluma. Sonra Ü sesine geçerdim. Aynı şekilde sizler de bunları çocuğunuzda ayna karşısında veya e, karşılıklı durarak e, oğlunuzun taklit etmesini isteyerek aynı sesleri çıkarmasını e, isteyin. Bunu gün içerisinde birkaç defa tekrarlayın ve çocuğunuzun bu sesleri çıkartmasını talep edin ve oğlunuz bu sesleri çıkartırken aferin çok güzel çıkarttın, böyle devam et deyin. Ee, olumlu dönütlerde bulunun ve çocuğunuza olmadı, yapamadın, tekrar dene gibi olumsuz cümleler kullanmayın. E, çünkü karşımızda e, konuşmak istemeyen, e, iletişime kapalı bir çocuğumuz var. E, ve bu çocuğumuzun motivasyonunu yüksek tutup e, çalışmalara dahil etmemiz gerekiyor ve sürekli sözel olarak e, övgülendirmemiz gerekiyor. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.